Kendimizi kötü hissettiğimizde düşüncelerimiz de olumsuz hale gelir. Sağlıklı zihin, gündelik yaşamda aklımıza gelebilecek olan onca olumsuz, dehşet verici, korkutucu düşünceyi eleyebilen ve bizim işlevselliğimizi en üst seviyede tutmamızı sağlayacak şekilde pozitif mesajlar veren zihindir. Bu işlevsellik bozulunca başımıza üşüşen olumsuz düşünceler genellikle gerçeklikten uzaktır ve sağlıksız zihnimizin bize oynadığı bir oyundur. Sağlıklı zihin, bir işe başlarken bize moral veren yakın bir arkadaş gibidir. Desteğini esirgemez ve o işi elden gelen en iyi haliyle yapabileceğimizi düşünür. Ancak sağlıksız zihin sürekli ne kadar değersiz ve beceriksiz olduğumuzu söyler durur. Bu esnada kişi aşırı heyecanlı, gergin veya kaygılı olabilir. Kendimizi kötü hissettiğimizde sadece düşüncelerimizde değil, bedenimizde de değişiklikler meydana gelir. Kişinin uyku düzeni değişebilir. Kişi sindirim sistemi problemleri yaşayabilir. Kişinin yeme alışkanlıkları değişebilir. Kişi rahatlamakta zorlanabilir. Sürekli yorgun hissedebilir. Kronik baş ağrıları yaşayabilir. Kişinin kalbi sıkışabilir. Akıl ruh sağlığı sorunları yaşamımızı farkında olduğumuzdan çok daha fazla etkiler. Bazen gündelik yaşamımızı sürdürmek, sabah uyanmak, sevdiklerimizle bir arada bulunmak zor gelebilir. Herkes zaman zaman böyle hissedebilir. Ancak bu durum belirli bir süreyi aşarsa içinden çıkılmaz hale gelebilir. Bu durum yalnızca bizi değil, çevremizdeki insanları da olumsuz etkiler. Çocuğumuz, eşimiz, anne babamız bu durumdan direkt olarak etkilenir. Bu durum düzelebilir. Bunun için neler yapabiliriz? Sağlıklı beden, sağlıklı zihin için çok önemlidir. Hayatımıza hareket katmak, akıl sağlığımıza da iyi gelecektir. Sağlık kontrolleri yaptırmak ve herhangi bir vitamin, mineral eksikliğinde takviye almak. Günlük yaşamdaki alışkanlıklarımızı düzeltmek, uyku ve yemek rutini oluşturmak, sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmek, kendimizi bunalmış hissettiğimizde yardım aramak bize iyi gelir. Eğer siz de akıl ruh sağlığı hizmetlerimizden yararlanmak isterseniz en yakın S G D D ASAM ofisinden destek talep edebilirsiniz. Görüşmeler ücretsizdir ve gizlilik ilkesine dayalı olarak gerçekleştirilir.